Evet. Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine Ankara Kızılcahamam Saraycık Köyü, kendi köyümden selamlar. Bizim geleneksel, şöyle göstereyim ben size. Geleneksel Saraycık Köyü MATLAR Şenliğimiz var. Her sene Ağustos ayında olduğu gibi bu sene de buradayız. Allah izin verirse video çekmeye devam edeceğiz. Beraber paylaşacağız. Hep birlikte eğleneceğiz inşallah. Şimdi yavaş yavaş ilerleyelim şöyle. Şimdi burada bizim Kızılcahamam yöresinin geleneksel gıcırdak derler. Görüyor musunuz arkadaşlar? Gıcırdak. Burada bindikçe gıcır gıcır öter.
MNK 190 plakalı araç sahibi.
Evet.
Acilen aracınızın yanına gidiniz. MN
Evet arkadaşlar, bu da benim yeğenim. Arkadaşıyla beraber geldi. Efe Demirel. Kendisi benim yeğenim olur. Evet, kendisi benim yeğenim olur.
Bu sabah yerini kimler almış diye düşündüm kalktığımda.
Şenliğimiz böyle devam ediyor arkadaşlar.
Hiçbiri beni,
Burada da çekilişte hediyelerimiz var. Evet, bunlar da ilerleyen saatlerde çekilişlerimiz yapılacak. Bu hediyeler de çekilişte ikram edilecek. Şanslı kuralda çıkan kişilere.
Gözlerin solmasın sakın aşk çiçeği. Gel biraz bana, gel biraz bana, arşa çıksın da benim. Gül ki sevgilim.
Evet. Gıcırdağa binmiş gençler. Bu bizim babalarımızın, annelerimizin oyuncağı. Ama ses çıkmıyor. Zannedersem kömürü az kalmış. Evet. Evet. Burası da bizim ailemiz. Evet arkadaşlar. Eşim. Olmazsa olmazım biraderim Fatih. Burada da cennetin anahtarı var. Anacığım merhaba.
Merhaba yavrum, hoş geldin.
Hoş bulduk. Bu da benim kızım Melike.
Versin, yılına sağlığına.
Amin. Bu da torunum. Bu da benim torunum. İlk defa kameraya çekiyorum. Maşallah deyin lütfen. Evet. 11 aylık. Abileri, ablaları. Bu da benim kızım. Hı, Eda'mız.
Evet, hep beraber <clears throat> Kızılcahamam Saraycık köyünde eğlenmeye devam edeceğiz. Şöyle göstereyim ben size. Bütün çevre köydekiler ve bizim köylüler, yakın köylüler hepsi beraber burada ailecek. Bakar mısınız gıcırdağın sesine? Evet. Evet arkadaşlar. Eğlence ya. Evet arkadaşlar. Daha önceki videolarımda göstermiştim. Saraycık köyünde bir çamda Allah yazıyor. Allah tarafından. Ona tekrar bir bakalım. Bakın arkadaşlar.
Ben bir yaşım, seni çizer ayaklarım, özlemişim sarhoşluğunu, sen
Peki kamerada güzel görünmüyor veya değişik gözüküyor olabilir ama çamda Allah yazıyor.
Şarkıcıyım ben, müzik kutumdayım.
Evet.
Arayıp bulamadığım şarkıyım.
Eğlenmeye devam. Yine görüşürüz. Hadi bakalım.